Merhaba arkadaşlar, ben Habib Ocak. D S hatalar ve çözüm yollarına devam ediyoruz. Bu dersimizde sertifika geçerliliği tanımlanamadı hatasını göreceğiz, çözümünü göreceğiz diyelim. Şimdi ekran görüntümüz bu. Eğer bu şekilde bir e, hata alıyorsanız çözümü e, söyleyelim. Öncelikli olarak hemen geliyoruz buraya. U Y A P editör programı indir diyoruz arkadaşlar. Bu problemin nedeni e, kelime işlemci ile alakalı. Hemen e, eski versiyon kullanıyorsanız ondan kaynaklanıyor. Hemen e, buradan seçiyorum. U Y A P editörü indir diyorum arkadaşlar. U Y A P editörün şu an en son versiyonu beş nokta sıfır ikiymiş. Siz daha sonra ona göre indirir kurarsınız. Şimdi e, inmesini bekleyelim. Aslında şu andaki katılımsız programımız e, beş nokta sıfır biri yüklüyor arkadaşlar ve bu e, versiyonda hata genel itibariyle olmuyor. Özellikle beş versiyonun altındaki dört versiyonlarda bu hata çıkıyor. Şimdi e, hemen ben bunu Win, zip'ten çıkarayım. Zip'ten çıkardım. Direkt geliyorum arkadaşlar. Kurulumu yapıyorum. Kurulumumuz gittim. E, U Y A P'ın resmi sitesinden indirdim. Zip'ten çıkardım. Özellikle zip'ten çıkarıyorum ki bazen bazı dosyaları zip'ten çıkarırken sorun yaşıyor. Zip'ten çıkarıyorum ve bu şekliyle kuruyorum. Kurduktan sonra bu hatayı vermeyecek arkadaşlar.